Evet, uygulama sınavınız bu videodaki gibi olacak arkadaşlar. Birebir başlıyorum. Bir, güvenlik. Güvenliği sağladım, kontrolü sağladım, iznimi aldım. İki, bilinç kontrolü. İyi misin, beni duyuyor musun? İyi misin, beni duyuyor musun? üç yüz on iki O E'de siyahlı yüz on iki ara, kırmızılı şok cihazını getir. dört üç aç, giysilerini açtım. Ağzından cismi attım. Baş çene pozisyonu verdim. beş bak dinle hisset. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin dokuz, bin on. Solunum yok. Temel yaşam desteğine başlıyorum. Göğüs kemiğinin alt ve üst noktalarını tespit ettim. Elimin topuğunu orta noktanın alt yarısına koydum. Başlıyorum. bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V, yedi V, sekiz V, dokuz V, on V, on iki, on üç, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Baş çeneyi korudum, burnu sıktım, nefes verdim. Göğsü şişti, burnu bıraktım. Tekrar burnu sıktım, nefes verdim. Göğsü şişti, burnu bıraktım. Devam ederken cihaz geldi dedi. Hemen bırakıyorum yaptığım her işlemi. Cihazı şekilde gösterdiği gibi üstü gösterini meme ucunun üstüne, altı gösterini meme ucunun altına yapıştırdım. Cihaz analiz yapıyorum dedi. Açılın, dokunmayın. Şoklayacağım dedi. Açılın, dokunmayın. Şokladı, kalp masajına devam et dedi. Devam ederken ben hastada bir canlanma belirtisi oldu. Hemen kurtarma pozisyonu alıyorum. Yakın kolu karşıya, uzak kolu omzuna, uzak bacağı büktüm. Kalçadan ve omuzdan tuttum, çevirdim. Ellerimi çektim. Cihaz analiz yapıyor. Açılın, dokunmayın. Şoklayacak, açılın, dokunmayın. Şokladı, kalp masajına devam et dedi. Yatırıp tekrardan yine temel yaşam desteğine devam ediyorum. Cihaz yan pozisyonda hastayı şoklayabilir mi? Yan yatış kurtarma pozisyonunda evet, şoklayabilir. Bunu bitirdim. Geldim çocuğa. Bu yetişkindi, çocuğa geldim. Bir güvenlik, güvenliği sağladım, kontrolü sağladım, iznimi aldım. İki bilinç kontrolü. İyi misin, beni duyuyor musun? İyi misin, beni duyuyor musun? üç yüz on iki O E'de siyah yüz on iki ara. Kırmızılı şok cihazını getir. dört üç aç, giysilerini açtım. Ağzından cismi aldım attım. Baş çene pozisyonu verdim. beş baktım ne hisset. bin bir, bin iki, bin üç, bin dokuz, bin on solunum yok. Temel yaşam desteğine başlayacağım. Çocuk olduğu için iki solukla başlıyorum. Baş çeneyi verdim. Korudum, nefesi verdim, göğsü şişti, burnu bıraktım. Tekrar burnu sıktım, nefesi verdim, göğsü şişti, burnu bıraktım. Yetişkindeki gibi alt üst noktaları tespit ettim. Göğüs kemiğinin elimin tekini koydum, topu, topuğunu tek elimle bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V, yedi V, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz yaparken cihaz geldi dedi. Yetişkin petleri var. Çocuğun kalçasından ve omzundan tuttum, çevirdim. Altı göstereni iki kürek kemiğinin ortasına enseden iki parmak aşağı yapıştırdım ve yatırdım. Üstü gösterinde gene dikey göğsünün ortasına yapıştırdım. Cihaz analiz yapıyorum dedi, açılın dokunmayın. Şoklayacağım dedi, açılın dokunmayın. Şokladı, kalp masajına devam et dedi. Gene devam ediyorum. Bir canlanma belirtisi oldu. Hastayı aynı yetişkindeki gibi kurtarma pozisyonu alıyorum dedim. Burayı bitirdim. Geldim bebeğe.
Bir güvenlik, güvenliği sağladım, kontrolü sağladım, iznimi aldım. İki bilinç kontrolü. Herhangi bir yanıt yok. Ayak topuk tabanlarına vurdum. Siyahlı yüz on iki ara, kırmızılı şok cihazını getir. dört üç aç. Giysilerini açtım. Ağzından cismi attım. Baş çene pozisyonu verdim. beş bak dinle hisset. bin bir, bin iki, bin dokuz, bin on solunum yok. Temel yaşam desteğine başlayacağım. Gene bebek olduğu için hastanın ağzıyla burnunu ağzının içine alarak iki ağız dolusu kurtarıcı soluk verdim iki tane. Sonra kalp masajına geçiyorum. Meme uçlarından orta noktayı tespit ettim. Bir parmak aşağıya koydum. İki parmağımı dik bir şekilde bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V, V dokuz V, on V, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Cihaz geldi. Petleri aynı çocuktaki gibi kullandım. Bir canlanma belirtisi oldu. Kurtarma pozisyonuna alıyorum bebeği. Boyun boşluğuna girdim. Bacak arasından omurgaya kadar ilerledim. İki elim aşağıda birleşti. Yavaşça kaldırıyorum. Yan çevirdim. Bebeğin kurtarma pozisyonu ana kucağı bu şekilde. Sınav devam ediyor. Geldim dördüncü uygulamaya. Annesi bebeğe mama yedirirken bebek morardı, çırpınmaya başladı dedi. Ne yaparsın dedi bana. Dedim ki bu tam tıkanma Heimlich manevrası yaparım. Nasıl yapacağız? Hemen başlıyorum. Bebeği şu şekilde aldım koluma. Yatırdım. Şöyle kavradım. Bacağını göğsümde sıkıştırdım. Ayaklarımı uzattım. Ağzının içine baktım. Cisim derinde. Çeneden şöyle C yaptım. Tuttum. Çevirdim bebeği. Bacağını yine göğsümde sıkıştırdım. Geriden ileriye beş tane vuruyorum süpürür tarzda. bir, iki, üç, dört, beş. Kafadan tuttum, çevirdim. Gene sıkıştırdım bacağını. Yere baktım çıkmamış. Ağzına baktım çıkmamış. Kalp masajı yaptığım yere iki parmağımı koydum. Yatay bir şekilde Heimlich manevrasını yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bebek yığıldı kaldı, pelteleşti dedi. Siyahlı yüz on iki ara kırmızılı şok cihazını getir dedim. Ben de bebeği sert düz bir zemine yatırıp temel yaşam desteğine başlayacağım diyorum. Sınav devam ediyor. Geldik araçtan çıkarmaya, rentek manevrası. Bir güvenlik, kazayı gördüm. Aracımı aracın ön tarafına güvenli bir yere park ettim. Etrafın güvenliğini sağladım. Kapıyı açtım, el frenini çektim, kontağı kapattım. İki bilinç kontrolü. İyi misin, beni duyuyor musun? İyi misin, beni duyuyor musun? Hastanın bilincini kontrol ettim. Bilinci yok. Siyah yüz on iki ara kırmızılı şok cihazını getir dedim. Dördü yapmıyorum burada. Üç aç çıkarınca yapacağım. Beşe bir geçtim. Bak dinle hisset. bin bir, bin iki, bin dokuz, bin on solunum yok hastanın solunum olmadığı için yere yatırıp temel yaşam desteği yapmam lazım. Aracın içinde temel yaşam desteği yapamam. O yüzden rentek manevrasına geçiyorum. Sağ ön ayağım önde, sol ayağım arkada pozisyonumu aldım. Ayakları pedallardan kurtardım. Sağ elimle koltuk altından girdim. Kemeri çözdüm. Bu eli aldım, buraya verdim. Bilekten tuttum.
Buradan girdim koltuk altından, çenesini tuttum. Kafamı yasladım, yanak yana geldim, hastayı çekip alıyorum. Bu da Rentek manevrası bitti. Geldik kütük çevirme ile ilgili sorulara. Birinci soru, kütük çevirme kaç kişiyle yapılır? En az iki, ideali dörttür dedim. Amaç nedir dedi? Hastanın baş boyun gövde eksenini omurgayı korumaktır dedim. Niye yaparız dedi? Sedye yerleştirmek için dedim. Dördüncü ilk yardımcı ne yapar dedi? Hastanın sırtını kontrol eder, yaralanma var mı yok mu? Sedye yerleştirir dedim. Lider kimdir dedi? Baş tarafındaki kişidir dedim. Komut verir ve hastanın e, boynunu sabitler dedim. Bu da bitti. Geldik iki tane mülakat sorusuna. Bir tanesi soru geldi. Kanamada ne yaparsın kolun kanıyor? Dedim ki birinci bezi bastırırım. Durmadı dedi. İkinci bezi bastırırım dedim. Durmadı dedi. Üçüncü bezle sıkıca bağlarım dedim. Durmadı dedi. Kalp seviyesinden yukarı kaldırırım dedim. Hala durmadı dedi. Atar damar baskı noktasına baskı yaparım dedim. Hala durmadı dedi. En son çare turnike boğucu sargı yaparım dedim. Bu birinci soruydu, cevapladım. İkinci soruyu soruyorlar. Kolun kırıldı ne yaparsın diye cevap veriyorum. Asla düzeltmeye çalışmam. O bölgeyi oynatmam. Eklem yerlerini, alt üst eklem yerlerini içine alacak şekilde sabit düz cisimlerle sabitlerim. Kalp seviyesinden yukarı tutarım. Parmaklar görecek mutlaka dolaşım görmek için ve soğuk uygularım dedim. Sınav bitti. Stop diyebilirsiniz.